Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendimi ifşa alıyorum. Daha doğrusu kendimi tanıtıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar isterseniz tekrar edeyim. Bugün sizlerle birlikte kendimi ifşa alıyorum. Kendim hakkında bilinmeyen videosu yapıyorum. Daha doğrusu kendimi tanıtıyorum. Evet. Daha fazla bu tarz konuşmayı istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma aşağıdan abone olmayı, bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ama videoya geçmeden önce Arda abi bu şarj neden senin videonda var demek isterseniz çünkü telefonumun şarjı doluyor, bu yüzden. Hadi lafı fazla uzatmadan videoya geçelim efendim. Şimdi arkadaşlar ben 15 yaşındayım. Yıla bakacak olursak 16 yaşındayım. Doğum tarihim 13 Aralık 2008. Burcum Aralık dediğime göre yay. Yükselen burcum var mı yok mu bilmiyorum ama kilomu bilmiyorum, boyumu da tam olarak hatırlamıyorum. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben Adanalıyım. Adana'da yaşıyorum. Adana'da yaşayanlar bilir yani bebekliğimden beri Adana'dayım. Bir tuş yani. Arkadaşlar ben eski öğrenciyim. Bırakmamın sebebi bazı büyüklerin durduk yere bana bulaşması. Onun dışında sene 2016-2017'de Hatice Hoca'nın okulunda okudum. Çırak olarak yani, fakat 2018'de ve 2019'da devam ettirdim. 2020'de ise bıraktım. Yani 2020'de derken yani hatta 2020'de bile değil. Kasım Aralık 2019'da ne bileyim annem oradaki hocalar ödev vermiyorlar dedi. Ama beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar unutun gitsin. Benim en sevdiğim radyo değil de en sevdiğim şarkı, yani dinlediğim şarkılardan bahsedeyim. Dinlediğim şarkılar favorim neyse onu dinlerim yani. Şimdi Eminem dinlerim, 50 Cent dinlerim, The Weeknd dinlerim, Halsey dinlerim, Pharrell Williams dinlerim, Justin Timberlake dinlerim, Calvin Harris dinlerim, Christina Aguilera dinlerim, Redman dinlerim, The Black Eyed Peas dinlerim, Lele Pons dinlerim, Saweetie dinlerim, Tiesto dinlerim, Karol G dinlerim. Hani şu var ya, Contigo, Contigo, ey. Rezil olduk ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bu telefonu kullanıyorum. Yani sürekli telefonla video çekiyorum. Yani telefonla video çekenler bilir. Şimdi arkadaşlar beni seven varsa bak, benim hayallerim, hedeflerim var YouTube'da. Ve o şu ki diğer YouTuber'lardaki gibi abonelik sayımın ve izlenme sayımın yükselmesi. Bu kadar yani. Ve size şunu söyleyeyim. Benim hayallerim, hedeflerim var zaten.
Ve ben 2019'dan beri YouTube'dayım. 2020'de YouTuber'lığıma 2 yıl ara verdim. Hatta 2 yıl bile değil. 2 yıl 9 ay. Neyse. Şimdi arkadaşlar aranızda beni hatırlayan bilir. Evet. Ben sürekli siyah saçlıyım. Siyah saçla dolaşıyorum. Şimdi arkadaşlar erkekler de saçını boyatır. Ama isterseniz bir gün saçımı sarıya boyatırım. İster misiniz? Bak istemezseniz ben bilmem. Şimdi bak. Telefonumu kimseye vermem. Bak size söyleyeyim. Düşünmüyorum değil. Vermem. Şimdi herkes kendi telefonunu, tabletini ve bilgisayarını kullanacak. Çünkü bunlar özel eşyalar. Vallahi rezil oldum ha şarkı söyleyeyim diye. Şarkı söylemeyi sevmiyorum. Onun yerine dinlemeyi seviyorum. Neyse. Aranızda şarkı dinlemek isteyen var mı? Yani varsa bana söylesin arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar ben eskiden çok fazla dayak yerdim. Yani babamdan ve okuldaki bazılarından çok dayak yerdim. Bilmiyorum, akıllı durmuyordum o zamanlar. Şimdi arkadaşlar izlediğim YouTuber'lardan bahsedeyim. Görkem Karaaslan, Hidalgali, Umut Aksakallı, Turgut Ekim, Orçun Sungurtekin, Mert Sarı falan filan işte. Şimdi yani ben erkek YouTuber'ları izliyorum. Kız YouTuber'larla hiç aram yok. Ama o olarak Melis Fis izliyorum. Çünkü Melis çok tatlı ve benim hoşuma gidiyor. Hatta Masal'a bile benziyor arkadaşlar. Yanaklarından anlarsınız. Şimdi Michael Jackson dinlerim. Özellikle Pepsi Generation, Billie Jean. Şimdi size Michael Jackson'dan bahsetmek istiyorum. Ama ondan önce benim paralarım var şu gazetelerimin altında. Ve o paralarla ne yapacağım biliyor musunuz? Şşş, size sürpriz yapacağım. Söz veriyorum ama önce evi yenileyelim. Sonra da odamın yeni versiyonunu göreceksiniz bu evde. Şimdi arkadaşlar, eskiden yani çok dayak yerdim, şimdi yemiyorum. Akıllı olmaya başladım. Eskiden çok fazla küfür edip bağırıp çağırıp yalan söylüyordum. Şimdi bunları bıraktım. Küfür etmeyi bıraktım. Sebebi insanı mutsuz ediyor, yani sinirlendiriyor yani. İkincisi yalan söylemeyi bıraktım. Şimdi aranızda Arda abi yalan söylemek bazen kötü bir şey değildir demek isterseniz yanılıyorsunuz. Çünkü yalan söylemek her zaman kötü bir şeydir. Ve üçüncüsü bağırmayı bıraktım. Niye bağırmayı bıraktım biliyor musunuz? Çünkü insanı rahatsız ediyor. Bu yüzden. Ceza yememek için aileme karşı daha dikkatli olmam gerekiyor. Bunu bilin yani.
Bu kanalda sadece kendimi paylaşmak istemiyorum. Çünkü benden sıkılacağınızı düşünüyorum. Bir de insanlara asla dört dörtlük memnun edemezsiniz. Mesela aranızda bazıları diyor ki lan Arda bu kanalda sen de varsın ve tepki videoları da göster ve tepki videoları da göster. Şimdi tepki videoları da gösteriyoruz. Bu sefer de şey diyorlar. Ya Arda eskisi gibi sarmıyor ya. Ya Arda artık güldürmüyor ya. Değişti bu Arda. Mut güldürüyor sanmıyor ya. Videonun içeriğine göre hareket etmem gerekiyor yani. Her neyse arkadaşlar, videoyu şimdilik sonlandırıyorum ama ondan önce sizden demek istediğim tek bir şey var. 4 tane kural var bu kanalda. Birincisi, izlediğim videoları paylaşmayacağım. Çünkü bak, bir eski takipçilerim bile eskiden çok fazla izlediğim videoları paylaşıyordum. Şimdi paylaşmıyorum. İkincisi, korku videoları gelmeyecek. Çünkü korkacağınızı düşünüyorum. Korku oyunları gelir ama. Yani gelir derken korku oyunları çekerim fakat korku videoları çekmem. Ben size söyleyeyim. Üçüncüsü, vlog videoları gelmeyecek. Çünkü kameram yok, bilgisayarım yok, kurgu uygulamam yok. Ama isterseniz odamı turlayabiliriz sizle ben. Dördüncüsü, oyun videoları gelmeyecek. Bilgisayar oyunlardan bahsediyorum yani. Mobil oyunları gelir ama yani telefon oyunlarından bahsediyorum. Her neyse arkadaşlar, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımın içeriğine tıklayarak önceki videolara gidebilir. Aşağıdan da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 8 dakikadır çekiyorum bu videoyu. Nasıl bir şey ya? Bay bay.